The Independent Türkçe'den herkese selamlar. Ben Umut Ataseven. Ara ara buradan Geçmişin Sesi adlı podcast programıyla sizlere sesleneceğim. Yaptığım çalışmalarla geçmişe ilişkin gerçekleri gün yüzüne çıkarmaya çalışıyorum. Ama benim yanıtlayamadığım, karanlıkta kalmış birçok soru var. Hazırsanız bir nebze de olsa bu soruların cevaplarını bulmaya çalışalım. 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkez üssü ve 10 ilimizde de büyük bir yıkıntıya neden olan depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza şifa diliyorum. Aziz Türk milletinin başı sağ olsun. İlk Yunanlar olan Büyük Mikenler, Truva Savaşları, İlyada ve Odysseus efsanelerine ilham verdi. Kültürleri M.Ö. 1200 civarında aniden gerileyerek Yunanistan'da karanlık çağların başlangıcı oldu. Mikenlerin ortadan kaybolması bir Akdeniz gizemidir. Önde gelen açıklamalar arasında işgalcilerle savaş veya alt sınıfların ayaklanması yer alıyor. Bazı bilim adamları ayrıca ülkenin sık sık meydana gelen depremlerinden birinin kültürün çöküşüne katkıda bulunabileceğini düşünüyor. Müstehkem bir saray olan Trinis kalıntılarında jeologlar meydana gelen bir depremin muhtemel bir suçlu olup olmadığını doğrulayacak kanıtlar bulmayı umuyorlar. Trinis, büyük Miken şehirlerinden biriydi. Kireç taşı bir tepenin üzerine şehir devletinin kralı o kadar kalın duvarlı bir saray inşa etti ki bunlara Kikleopan deniyordu. Çünkü devasa kireç taşı bloklarını yalnızca tek gözlü canavar taşıyabilirdi. Almanya'daki Köln Üniversitesi'nden sismolog ve proje lideri Klaus Hinzen, duvarların yaklaşık 30 fit yüksekliğinde ve 26 fit genişliğinde 13 ton oranındaki bloklar olduğunu söyledi. Ekibinin ön sonuçlarını Amerika Sismoloji Derneği'nin Salt Lake City'deki yıllık toplantısında sundu. Hinzen ve meslektaşları kalan yapıların lazer taramalarına dayanan 3 boyutlu Trin modeli yarattılar. Amaçları duvarların yıkılmasının yalnızca bir depremden kaynaklanıp kaynaklanmadığını belirlemektir. Yüzeyin altındaki tortu ve kaya kalıntılarının jeofiziksel ve taraması, zeminin bir temlorda nasıl sarsılacağına dair mühendislik çalışmaları için bilgi sağlayacaktır. Hinzen çalışmanın karmaşık olduğunu, çünkü birçok bloğun amatör arkeolog Henrik Sickleman tarafından 1884 veya daha sonra 20. yüzyıl restorasyonlarında taşındığını söyledi. Ekip, tarihi fotoğrafları tarayarak test edilecek değiştirilmemiş duvar bölümleri buldu. Ayrıca blokların altındaki toprakta optik luminance tarihleme adı verilen ve duvarların bir deprem sırasında olduğu gibi aynı anda devrilip devrilmediği ortaya çıkarılabilecek bir teknik kullanmayı umuyorlar. Değişiklikler nedeniyle bu gerçekten bir meydan okuma. Orijinal koşullara dikkatlice bakmak istiyoruz, dedi Hinzen.
Başka bir engel katil depremi bulmak. Miken düşüşünden büyük bir depremi tanımlayan yazılı kayıtlar veya sözlü folklor yoktur. Hinzen ayrıca Yunanistan'ın diğer bölgeleriyle karşılaştırıldığında bölgenin yakınlarında nispeten az sayıda aktif fay hattını bulunduğu söylendi. Şu anda bir deprem olduğuna dair bir kanıt yok. Ancak yakındaki Yitim bölgesinde güçlü bir aktivite var dedi. Hinzen, Mikenlerin kalelerini tortuyla çevrili kireç taşı tepelerin üzerine yerleştirmeyi tercih etmelerinin uzak depremlerden bile titremeye yoğunlaşacağını söyledi. Dalgalar çıkıntıya hapsoluyor ve bu çok fazla bir zarar verebilir. Çok savunmasız sitelerdir dedi. Araştırmacılar ayrıca Miken şehri Mide'ye incelemeyi planlıyorlar. Grup, Türkiye, Almanya ve Roma'daki eski depremleri araştırmak için benzersiz çalışmalar yaptı.